Oyun terapisi çocukların duygusal ve psikolojik sorunlarını oyun yoluyla ifade etmelerine, anlamlandırmalarına ve bu sorunlarla başa çıkma becerilerini geliştirmelerine yarayan bir psikoterapi yaklaşımıdır. Çocukların kendilerini kelimelerle ifade etmekte zorlandığı alanlarda etkili bir yöntemdir. Oyun terapisi genellikle 2 ila 12 yaş arasındaki çocuklara uygulanır. Oyun terapisinin hangi sorunlarda daha etkili olduğuna bakacak olduğumuzda bu anlamda birçok alan karşımıza çıkmaktadır. Boşanma, ailede ölüm, doğal afetler ve istismar gibi travmatik olaylarda çocuklar yaşadıklarını, duygularını oyun terapisiyle ifade edebilirler. Korkularıyla yüzleşebilir ve yaşadıkları deneyimleri işleyebilirler. Bir başka alanda da öfke kontrol sorunları, saldırganlık, içe kapanıklık, tırnak yeme, parmak emme, uyku problemleri gibi davranışsal problemlerde oyun terapisiyle çocukların bu sorunlardaki altta yatan duygularını bularak etkili bir çözüm üretme yolunu seçebiliriz. Diğer yandan kaygı, korku, fobiler, depresif durumlar, düşük özgüven ve sosyal beceri eksiklikleri gibi durumlarda oyun terapisi çocukların duygularını daha iyi tanımasına ve duygularını daha iyi yönetmesine yardımcı olur. Kardeş kıskançlığı yaşayan çocuklar, boşanmış ailelerin çocukları, evlat edinilmiş çocuklar, aile içerisinde şiddete maruz kalmış olan çocuklar da oyun terapisinin güvenli ortamında yaşadıkları problemleri ele alarak oyun terapisinin iyileştirici sürecinden yararlanabilirler. Gelişimsel sorunlar dediğimiz dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi, öğrenme güçlüğü gibi sorunlarda çocukların sıkça özgüven problem yaşadığını görürüz. Bu sorunlarda da çocukların yaşadıkları özgüven problemlerini oyun terapisi aracılığıyla destek olarak bu problemin ortadan kalkmasına yardımcı olabiliriz. Oyun terapisi çocuğun kendisini daha iyi ifade etmesini, olumlu bir benlik algısı geliştirmesini, problem çözme becerilerini artırmasını ve diğerleriyle daha sağlıklı ilişkiler kurmasını sağlar. Oyun terapisiyle ilgili aklınıza takılan sorular ve daha detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.